Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dükkanına gelen ilk tane ölü kutuyu açıyorum. Hadi o birinci hesabımız. Bismillah. Benim ana hesabım arkadaşlar. Uf, İnşallah güzel bir şey çıkar. dokuz. Hadi. Ne? Oo, değişmiş. Hiçbir şey çıkmadı. Hadi bismillah. on. üç yandı. Aa, ölü Gus. Arkadaşlar bu geldi. Sonra da bu geldi kasa. Arkadaşlar şimdi öbür hesaba geçtim. Oha, ay kupam bu kadar fazlaydı. Destansdan hiçbir şey çıkmadı. Tamam hadi hadi hadi. Hadi bakalım ne çıkacak. Oo, ben burada hiper şarjı almamışım. Geldi. Oo, Mortis, yes. Ben de bunu almayı düşünüyordum. Güzel oldu. He, Rozet de geldi. Haydi bismillah. Üçüncü zıplamada dokunacağım. on. dört yandı. Brock. Şey Brock, evet. Şey Brock ama ne Brock. Tamam. dokuz hiçbir şey gelmeyecek. Adım gibi eminim hiçbir şey gelmeyecek. Ve arkadaşlar ben öbür hesaba geçip hemen aslında açsam mı bir tane daha ya? Bilmiyorum. Yok ya, açmayacağım. Arkadaşlar ben şimdi öbür hesaba geçip hemen geleyim. Arkadaşlar şunu da açalım hemen. Hoppa Miko. Güzel.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar aldım bunu da. Hadi. Bismillah. Deyip tıklayalım. Alta tıkladım. Bismillah. Hiçbir şey gelmiyor dokuz yazınca dedim. El Primo'ya kostüm. Bir tane daha yanıyor. Devam. Willow. Karakter. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyorum. Bu sefer üste tıkladım. Yine dokuz. Ama bu sefer de hiçbir şey çıkmayacak. Geçenkinde çıkmıştı. Bu sefer çıkmadı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Bu iki starı, ay, starı istiyorum. Ölü kutuyu da açacağım. Alta tıkladım hadi. dokuz ya. Yeter artık dokuz. Gelme. Lan on tamam. Yine hiçbir şey gelmeyecek. beş. Tamam. Hadi. Ya yeter artık. <laughs> Yeter. Boşa gitti. Yemin billah boşa gitti ya. Tamam bir şey olmaz. Karakter çıkarttık bir tane. Willow. Yeni karakterimiz Willow. Arkadaşlar ben hemen ana hesaba geçip geliyorum. Arkadaşlar ben yeni hesaplı da iki sırada alacağım tekrar. Hadi bismillah. Hadi üste tıkladım dokuz, hiçbir şey çıkmayacak. Adım gibi eminim hiçbir şey çıkmayacağını. Dedim ben. Beyne tıkladım. Yine dokuz. Lola. Yes, yeni karakter Lola. Ama yetmiş dokuz elmasa değer mi? Değmez. Orası ayrı bir konu. Hadi bunu da alır. Hemen ana hesaba geçip geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar şu an gidiyor. Ve girdi. Şuradan şunu şekerci Leon yapacağım.
Tamam. Şuradan. Nerede şekerciliğim? Heh. Böyle güzel oldu. Arkadaşlar konuşmadım biliyorum. iki üç dakikadır. iki üç dakika. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Videomu ben like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.